Bir patron olmasına rağmen ikimizin de e, birlikte mücadele ettiği sınıf patronlar sınıfıdır, kapitalizmdir. O bakımdan buradaki mücadelemiz ortak bir mücadele ve bu mücadeleyi ortak bir mücadele anlayışı ve kavgasıyla başarıya ulaştırabiliriz. Çünkü işçi sınıfının örgütlü olduğunda, işçi sınıfının örgütlü ve birlikte olduğunda hiçbir e, engeli, tüm engelleri aşabileceği ortadadır. Hayatı yaratan işçi sınıfıdır. Patronlar bir avuçtur. Onlar kendi çıkarları için mücadele ediyorlar hep de her zaman. Bundan dolayı gerçekten bu güzel bir dayanışma ve mücadele örneği veriyoruz. Burada ben de sözlerime devam ederken bir taraftan emperyalist işgale karşı ülkemizi Türkiye'de ilk emperyalizme karşı işgali başarıya ulaştıran Mustafa Kemal ve Cumhuriyet'in kurucusunun önderi Mustafa Kemal'i de saygıyla anıyorum. Yine aynı şekilde daha birkaç gün önce kaybettiğimiz, Dilovası'nda kaybettiğimiz